İçimdeki his bu site bağlanınca gelen siparişlerden mutluluktan alacaksın diyor.
Ay hadi inşallah. Bağlandı. Veli inanmıyorum, şuna bak. Hem de daha ilk günden bu ne? Allah'ım şükürler olsun. Çok çalışmamız lazım Veli. Biz bu kadar siparişi nasıl yetiştireceğiz Veli? Hiç hata yapmamamız lazım. Bir alan bir daha almalı. Herkes memnun kalmalı.
Dur, sakin ol. Biz birlikte nelere başardık, bunu da başaracağız.
Başarıyoruz galiba Veli. Hayallerim gerçek oluyor. Aşkım.
He Duru.
Amca uyandırdın mı ya? Uzun uzun çaldı da.
Ha, yok kızım ya, yengenle lak laka dalmışız. Geç fark ettim. Buyur.
Amca bana hemen beş yüz kilo domates, üç yüz kilo da biber lazım.
Yumurta da lazım mı kızım? Hayırdır, rüyanızda menemen mi gördünüz?
Ya bizim internet satışı açıldı ya. Siparişler dün gece birden patlamış.
Ne güzel. Maşallah, maşallah. Vallahi bravo size ya. Ah benim güzel kızıma bak, maşallah sana ya.
Ay, bana bak, hamile miymiş yoksa?
Aklın fikrin hep o konularda, bir sus ya. Kız iş başarıyor, iş. Ha, Duru kızım bak, ben hemen bizim tarladaki Kahya'yı arıyorum, tamam mı? Telefon edeceğim ona. Otellere gidecek, partiden sana ne lazımsa versin sana kızım. Siz başarılı olun yeter ki. Biz başka daha ne isteriz ki?
Tamam amcacığım, seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
E, kalpler bir kızım. Sağ ol, sağ ol. Allah da senden razı olsun. Sağ ol. Oh. Neyse, uykuda yalan oldu. Kalkın bari de kıza bir ayrım dokunsun.
Ya Veli biz nerede yapacağız kutlamayı? Vallahi benim gözüm korktu ya.
Geçici olarak yağ fabrikasını kullanabiliriz. Ama en kısa zamanda yer bulmamız lazım. Çünkü zeytin hasadı başlıyor, sıkma var başlar yakında.
Doğru söylüyorsun. Ya acaba ben Şakirleri mi arasam? Gelirler değil mi yardıma?
Bence ara. İşleri yoksa kesin gelirler. Hatta İnsaf Yıldız'ı da ara, onlar da gelsin.
Tamam.
Bana müsaade, ben bir giyinem de kız domatla biber isteyip duruyor ya. Acık onunla ilgilenelim.
Hangisi isteyip duru?
Buyur. Başa sardık yine. Aynı terrane. Ana yapma. Yapma bunu. Ya Duru Duru. Bizim Duru isteyip duru ya. Acık onunla ilgileneyim ya. Satışları patlatmış maşallah.
E maşallah.
Ah Rabbim. Şükür sene ya Rabbim. Bu çocuklar İstanbullardan çocukken geldiler de hindi satışlarımı patlatıp dururlar.
Satıyorlar ya.
Ya.
Anacığım.
Ya. Gel.
Ya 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 ana yapma ya.
<laughs> Satışlar patlamış.
Oy anam, güzel anam, pamuk anam. Allah'ım seni başımızdan eksik etmesin inşallah. Ay kurban olurum o gözünden dökülen yaşa. Kurban olurum.
Ya yapma anacığım, yapma. Ay. Ay, ay nasıl da duygulanıyorsun kız.